Şimdi Miami'de duvarların dili, oraya geçiyorum. Benim oğlum 23 yıldır Miami'de yaşıyor. Onun için sık sık gidiyorum ve de bir takım gözlemler yapma imkanı buluyorum. O çerçevede orada gördüğüm ve işte dar ağaca ilham olan gözlemimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Wynwood diye bir semt var. W-Y-N Wood. Bu işte 1970'lerde filan işte bir miktar üçte biri Porto Rikolu, üçte biri Kübalı, üçte biri işte Haitili, Karayipler'den gelen, Kolombiya'dan gelen göçmenlerin yaşadığı son derece ilkel bir semt. Orada pek oturan yok. Oturanlar da ya sabıkalı ya ilaç esrar bağımlısı. Normal pek insanlar oturmuyor. Otursa da ekonomik sorun olan insanlar geçici olarak oturuyorlar. Böyle bir semt. Pek ev de yok zaten. Yani olan evler de bir tuhaf. Daha çok işletmeler, kocaman kocaman duvarlar, depolar filan böyle bir yer. 2006 yılında Goldman Emlakçılık diye bir şirket. Adam Tony Goldman, tabii ki Yahudi. 2006 yılında orayı keşfediyor ve oradan gayrimenkul almaya başlıyor. Ama bu adamın Basel'da da sanat yatırımları var aslında 2002'de filan. Derken bu aldığı yerleri arttırıyor ve 2009 yılında burada kafasında bir şey şekilleniyor. İşte o da bu murallardan oluşan bir konsept oluşturmak. Bu 2012'de ölüyor ama bu düşünceye çocukları sahip çıkıyor ve satın aldığı gayrimenkullere muralleri yaptırmaya başlıyor. Fakat bu Darağaç'tan farklı olarak orada belediye buna sahip çıkıyor. Yani belediye sponsorluk ediyor. Öbür adam zaten ticaret yapacak. Oraları satın alıp değeri artsın istiyor. Belediye de efendim oranın daha meskun bir hale gelmesi ve oranın birazcık daha evcilleşmesi için bu kampanyayı destekliyor. Sonuç olarak ciddi paralar vererek dünyadaki isim yapmış marka sayılan mural sanatçılarına davet ediyor. Bu arada bu mural resmi yapıp da milyon dolar alan sanatçılar olduğunda bir yerlerde okudum, onu da söylemek isterim. Netice olarak 2009-2012'de şekillenen bu düşünce giderek bir yaygınlık kazanıyor ve orada oturan diğer işletmeler, diğer insanlar da kendi duvarlarına bunu yapmaya başlıyorlar. Ve bu iş o noktaya geliyor ki kocaman bir semt, orası artık darağacı değil. Yani en azından Alsancak kadar daha büyük bir yer tamamen bu murallerle süslenmeye başlıyor. O kadar ki ben bu fotoğraf için orada dolaşırken bir kindergarten yapılıyordu herhalde, üç katlı filandı. Daha açılmamıştı. Ama üzerinde efendim muraller vardı. Duvarların içinde de muraller vardı. Yani muraller artık o bölgenin bir alameti farikası olmuş. Ve bugün orası cıvıl cıvıl bir yer. Gençler, kafeler, restoranlar, butikler. Şu anda orada 70 tane sanat galerisi var. Ve dediğim gibi kısa bir, yani oranın başlangıcıyla bu Darağacı aşağı yukarı birkaç sene fark var, paralel yani. Ama şu anda Wynwood tamamen bir cazibe merkezi. Yani açık hava sanat galerisi. Orada Mural Müzesi var. Efendim bu Wynwood'a birkaç yüz metre yakın bir yerde Design District diye bir mall açıldı, AVM açıldı. O bildiğiniz AVM'lerden değil. Efendim bildiğiniz AVM'lerde işte aşağıda bilmem ne kiosk vardır. İşte öbür tarafta giyim, üstünde bilmem sandviç yersiniz. Burası öyle değil. Tamamen ultra lüks mağazalar. İşte Chanel, Patek Philippe, bilmem Louis Vuitton, işte kapıda böyle işte Otello gibi iki tane zenci, içerideki satıcılar buraya kadar eldivenler, redibon ceketler, hani yani böyle bir semt haline gelmiş ki o saat satan, yani çok sayıda saatçi var. Yani oralarda 1-2 bin dolara kelepir bir saat düşürmeniz mümkün değil. Bunları niye anlatıyorum? Yani 200 metre ötesinde 15 sene önce rezil bir dünya olan yer bu muraller sayesinde bütün semt bir değer kazanmış ve orada şu anda Miami'nin en lüks alışveriş merkezi var. Ve orada sandviç falan satılmıyor. En pahalı mücevherler, Chanel'ler, şunlar bunlar satılıyor. Bunu vurgulamak istedim. Evet, yeri gelmişken bir noktaya daha değineceğim. Çünkü bu Miami'nin öteki yüzü sırf Wynwood değil. Orada bir de Yeni Havana diye bir semt var. Orada da fotoğraflar çektim. Orada şimdi Küba'yı kurtarın, Küba'ya özgürlük, işte İspanyolca, İngilizce yazılar filan var. İki kelime de onunla ilgili konuşmak istiyorum. Bizim kuşak ve bu taraftan bakınca biz Küba'ya büyük sempatiyle bakarız. Küba deyince işte şey çağrışımı vardır filan, ha, tamam. Ama o taraftan bakınca Küba başka türlü görünüyor.
Ve Miami'dekiler Küba'yı hiç bizim gördüğümüz gibi görmüyor. Onun için birkaç kelimeyle yani onu vurgulamak istiyorum. Şöyle, Miami'de yaşayanların %70 falan Hispanik, yani İspanyolca konuşuyorlar. Bunlar için önemli bir kısmı da Kübalı. Oradaki o birkaç yüz bin kişilik Küba kolonisi Amerikan dış politikasına bir noktada dünya politikasına hükmediyor. Ne ilgisi var? 330 milyon nüfuslu bir ülke, işte birkaç yüz bin Küba'da nasıl olur da Amerika'nın dış politikasını belirler? Şimdi o soruya cevap veriyorum. Efendim, Amerika'da tuhaf bir seçim sistemi var, bize benzemiyor. Belli eyaletlerin aşağı yukarı bir kemikleşmiş oyları var. Diyelim ki Texas 52 Temsilciler Meclisi üyesi çıkarıyor. Orası hep Cumhuriyetçilere veriyor. Kaliforniya 35 tane çıkarıyor, o hep demokratlara veriyor. Yani Amerika'da seçim sonuçlarını 3-5 tane eyalet belirliyor. Yani orada çıkan sonuç total sonucu etkiliyor. İşte burada da Florida çok önemli. Çünkü o da 29 milletvekili çıkaracak. Tam böyle bıçak sırtı. İşte oradaki Kübalıları tatmin etmek için merkezi hükümet onlar ne isterse veriyor ki onların oyunu alabilsin diye. Onlar da müthiş Castro karşıtı. Çünkü 1959'da devrim yapıldığında Batista rejiminden kaçanlar gelip Miami'ye sığınıyor. Çünkü Küba ile Miami karşı karşıya. Sonuç olarak oradakiler şu andaki sistemin şiddetle karşıtı. Daha çok ayrıntıya girmeyeyim. O yüzden yani burada işte Küba'yı kurtarın, Küba'ya özgürlük filan gibi şeyleri görebilirsiniz. Başlamadan bir de burada fotoğrafçı ustalarım var. Onlara küçük bir açıklama yapmak zorundayım. Özür dilemek babından. Şöyle, fotoğrafta bir takım anlayışlar, prensipler var. İşte orada Eyfel Kulesi, işte Japon turist basar çeker. Tamam da o işte heykel Eyfel'dir. Onu yapan da Gustave Eiffel. Gustave Eiffel'in eseridir. Ama bunu siz çekiyorsanız bu artık Gustave Eiffel'in de sizin olması için sizin bir şey katmanız lazım. Özgün olması lazım. Onun için bu murallerde de bir şey aranır. Yani orada bir mural var, onu bir sanatçı yapmış. Tamam da Ümit Bey, bu onun eseri. Senin olması için işte önünden kedi köpek bir şey geçmesi lazım. Ve ustalarım beni eleştirebilir. Burada böyle bir figür görmüyoruz diye. Onun için baştan bir gardımı alayım. Şöyle, buradaki murallerin önemli bir kısmı yüksekte. Yani 8-10 metre yüksekte. İnsan boyunun üstünde. Yani oradan bir kedinin geçmesi mümkün değil. Ancak helikopter geçebilir. Celal Hocam, arz ederim.
Onun için olası fırçayı önlemek için başta açıklama yapmak zorundayım. Evet efendim, şimdi Miami'de duvarların dili. Küba'ya özgürlük.
Yuvayı kurtarın.